İnsan dünyada cehennem azabı yaşamak istiyorsa kıyas yapsın. Kıyas yapan insan hata yapmıştır. Çünkü herkesin imkanı başka, imtihanı başka. O yüzden cehennem azabı yaşamak isteyen kıyas yapsın, muhakkak yanlış yapar. Şeytanın hatası kıyas yapmaktır. Hazreti Adem de kendisini kıyas yaptı.
Aynen öyle.
Habil'le Kabil kıyas yaptı, hata yaptı. Yusuf Aleyhisselam'ın çocukları kıyas Yani bütün hataların merkezinde kıyas yapmak var.
Kıyas yaptılar.
O yüzden kıyas yapmadan, kafamızı kaldırıp etrafa bakmadan kendi hayatımıza odaklanmak ihtiyacımız var. Çünkü yaşamak öyle büyük bir sorumluluk ki ancak kendi hayatımıza odaklanarak, kendi ihtiyaçlarımızın farkına vararak bu yükü kaldırabiliriz. Gün içinde biraz seçeceğiz. Şimdi şuradan girene bir hassasiyet gösteriyoruz ki burası hasta olmasın. Şuradan girenle buradan giren de hassasiyet gösterirsek buranın ve buranın hasta olmaması için büyük bir adım atmış oluruz.
İşte bu çok güzeldi.
Hocaya demişler ki hocam bir tepsi baklava gidiyor demişler. Bana ne demiş. Siz nereye gidiyor demiş. Sen ne o zaman demiş. Ha, bu bize o kadar lazım bir şey ki. Şöyle bir şey var bak, bana ne. Şöyle bir şey var duy, bana ne. Bana ne dememiz lazım.